Süleyman Soylu, siyaseti bırakıyorum. Soylu beni azat edin diyeceğim, bu noktadayım dedi. Yasama çalışmalarının bana göre olmadığını, meclis çalışmalarında verimli olamadığımı düşünüyorum. Eski İçişleri Bakanı olan A K P İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu, siyaseti bırakacağını duyurdu. Soylu, üç dönemdir milletvekili olarak hizmet ediyorum. Meclis çalışmalarında verimli olamadığımı düşünüyorum. Bu nedenle siyasete veda ediyorum, ifadelerini kullandı. C H P'ye de çağrıda bulunan Soylu, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına yeniden aday olmasının önünün açılmasını istedi ve iki dönem kuralının kaldırılmasını önerdi. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Anadolu Yayıncılar Federasyonu'nda yaptığı konuşmada hem siyasete hem de gündeme dair çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Millet Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Sinan Burhan'ın aktardığına göre, C H P'ye çağrı yapan Soylu, C H P, Deniz Baykal'ın yaptığını yapsın ve Sayın Erdoğan'ın önünü açsın. Madem Sayın Erdoğan yıprandı ve ekonomi kötü, cesaret edin, önünü açın ve Sayın Erdoğan'la yarışın, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tarihi liderlerle kıyaslayan Soylu, Erdoğan gibi liderler çok az gelir. İki dönem kuralı yanlıştır, Erdoğan'ın önü açılmalıdır ve anayasa düzenlemesi yapılmalıdır, dedi. Soylu, konuşmasında yeni sürece de değinerek, P K K lideri Öcalan'ın örgüt üzerindeki etkisine dikkati çekti. Soylu, ona bir telefon ve avukat verin, örgütü dağıtır, şeklinde konuştu. Ayrıca, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin devlet yönetiminde gösterdiği liderlik vasıflarını öne çıkararak, bu sürecin başarıya ulaşacağına inandığını dile getirdi. Siyaseti bırakıyorum. Süleyman Soylu, siyasete veda ettiğini de duyurarak, üç dönemdir milletvekili olarak hizmet ediyorum. Yasama çalışmalarının bana göre olmadığını, meclis çalışmalarında verimli olamadığımı düşünüyorum. Bu nedenle siyasete veda ediyorum, dedi. Soylu, suç karışmış bazı kişilerle fotoğraflarının sosyal medyada yer almasıyla ilgili soruya, beni birçok organize suç örgütüyle ilişkilendiriyorlar. Partiye gidiyorum, birisiyle resim çektiriyorum, herkes çektiriyor benimle resim. Ben iki milyon İçişleri Bakanlığı kamerasıyla resim çektirmişim. Dışarıda çektirilenler hariç. Millet diyor ki, gel resim çektirelim. Ben dün akşam bir düğüne gittim. Düğünde nikah şahidiyim. Üç tane çocuk geldi. Resim çektirebilir miyiz? Ne diyeyim, çektiririm. Ama ben ona eğer bir hukuksuzluk ve kanunsuzluk yaparken iltimas geçiyorsam o zaman suçluyum. Tanımam bilmem de birçoğunu tanımıyoruz. Havalimanının açılışında birisiyle fotoğraf çektiriyoruz. Adam ondan sonra bir meselenin konusu oluyor. Herkesle fotoğraf çektirmiş ama benim fotoğrafım öne çıkıyor. Ben ekşi yemedim ki midemi ağrısın, dedi. Siyaseti bırakıp bırakmayacağına ilişkin sorulan soruya da Soylu, şu yanıtı verdi.
Biz siyasette bir tarafız ve bizim tarafımız çok net. Bugün Tayyip Erdoğan hangi ilkeleri çiziyorsa bizim tarafımız o. Erdoğan da Türkiye'ye yüz yıllık bir politik yol çizdi, bir Erdoğan politikası oluştu. Bu çok net. Ben daha önce de Tayyip Erdoğan'ın siyaseti bıraktığı gün siyaseti bırakacağımı söyledim. Benim siyasi parantezim Tayyip Erdoğan'la birliktedir. Ben bırakmıştım, beni siyasete tekrar dahil etti. Allah binlerce kere razı olsun. Liderimiz liderimizdir, davamız da davamızdır. Yolundan dönenin kaşığı kırılsın. Benim bu sene dördüncü dönemim milletvekilliğinde. Bu dönem milletvekilliği de benim son dönemim. Ben bir de faydalı olamıyorum milletvekilliğinde, işin doğrusu. Milletvekilliği başka bir şey oldu, sistematiğe döndü. Ben faydalı olamıyorum. Benim böyle bir kendime ait de bir öz eleştirim var, bana bugün deseler, bugün ne olursunuz, diye. Beni azat edin diyeceğim, bu noktadayım. Bu sistemden dolayı değil. Ben kavlime sadığım, Allah nasip ederse bu dönemin sonunda aktif siyaseti bırakacağım. Bu konuda net bir değerlendirmem var. Bu dönem sonu itibarıyla bunu bırakacağım. Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi için canhıraş mücadele ortaya koyacağım, ifadelerini kullandı.